Selam. Bugün yüzümde hiçbir şey yok. Sadece tintim var. Wewify'den gelen bir güneş kremini deneyeceğiz. Serum formülünde olduğunu söylüyorlar ve serum güneş kremlerine bayılırım. Kutusunun güzelliği. Burada da küçük bir hediyesi var bize. Yeşil bir bandana gibi bir şey herhalde diye düşünüyorum. Daha önce izlediğim videolardan. İlk önce buna bakalım. Sonra güneş kremimize bakalım. Şimdi vaat ettiği şeyler şu. Aydınlatma, onarma, cildi yatıştırma ve nemlendirme. Bakalım öyle şeyler yapacak mı? Dediğim gibi şu anda yüzümde hiçbir şey yok. Yeşil şeylere bayıldım biliyorsunuz çünkü gözlerimin renginde. Ama şu an bunu bir yere takamayacağım. Bunu büyük ihtimalle at kuyruğu falan yaptığımda takarım. Wewify'ın nemlendiricisinin köpeğiyim zaten. Ve şeyi de çok seviyorum. Yüz yıkama jelini. Onun hakkında da konuşmak isterim. Şimdi ben şu kadar aldım şimdilik. Ya da iki parmak mı yapsak? Direkt iki parmak yapalım. Öyle minik minik yapmayalım. Tamam, iki parmağımız hazır. Bir tanesini buraya. Üstüme döktüm. Bir tanesini buraya. Bu arada bu bir reklam değil. Sadece dediğim gibi bana PR gönderdiler denemem için. Ve onu deneyeceğiz. Bir de boynu oluyor değil mi iki parmak? Bakacağız şimdi. Çok garip sürmedim mi? Hiç influencer tipi var mı bende? Bunu sürdüğüm gibi aynı şekilde dağıtacağım. Hiç böyle narin narin değil arkadaşlar. Bıyık bölgesi. Benim için bıyık bölgesi çok önemli biliyor musunuz? Çünkü güneşten kararıyor ya. Bu benim fobim. Şimdi ben bir yerde şunu okumuştum. Eğer yanlışsa bana söylemeyin. <laughs> Çünkü ben buna inandığım için bunu yapmaya devam ediyorum. Göz altına da getirin diyorlar. O yüzden hafif göz altına da sürüyorum. Biraz fazla sürmüşüm bence. Boynumuza da yedirelim. Öncelikle çok hafif, bu kadar sürmeme rağmen onu söyleyebilirim. Şimdi makyaj altına nasıl oluyor ona bakacağız, tamam mı? Biraz emsin. Çünkü dediğim gibi biraz fazla sürdüm. Şunu çok rahat söyleyebilirim ki bayağı da üstüne makyaj yaptım ağır. Normalde bu kadar yapmıyorum. Hiç kaldırmadı makyajı. Gerçekten serum formatında, serum gibi yani. Çok güzel. Şimdilik çok beğendim ama daha dediğim gibi ilk denemem. Bakalım ne olacak onu bilmiyoruz. Sizi daha sonra da güncellerim. Şu an için sevdim.